Ahmet.
Efendim abi.
Ben parça gelmiş mi bir bakayım sen şu kaynağa devam et.
Tamam bakayım.
Hadi at şunu.
Tamam bebeğim her şey güzel olacak.
Tamam hayatım. Nasıl? Güzelmiş değil mi?
Evet gerçekten çok güzel. İyi ki gelmişiz.
Kızım söylüyorum sana. Takıl bana hayatını yaşa. <laughs> e çayları söyleyeyim.
Hı hı.
Bakar mısınız?
Buyurun efendim.
E, iki çay alabilir miyiz?
Tabii efendim.
Bak bir de gelmek istemiyordun. Fena mı oldu?
Vallahi iyi ki gelmişiz. Bütün yorgunluğum gitti.
Aa inanmıyorum. Sakın arkana bakma.
Niye? Allah kahretsin ya. Koskoca İstanbul'da şuraya geldik. Herif burada da çıktı karşımıza.
Merhaba kızlar. Bu ne tesadüf.
Müge ben gidiyorum.
Kızım dur iki dakika ya. Nereden bilelim? Tesadüf işte.
Kızlar vaktiniz varsa beraber bir şeyler içelim. Ne dersiniz?
Tabii.
Maalesef yok. Müge saat kaç?
Ne bileyim saat kaç.
Hayat ne garip şey değil mi Mehmet? Dün adam burada çalışıyordu. Bugün yok. Öldü gitti.
Allah rahmet eylesin.
Ölümden korkar mısın Mehmet?
Yok usta. Korkunun ecele bir faydası yok. Niye korkayım ölümden?
Peki neden korkarsın? İlla ki herkesin korktuğu bir şey vardır.
Bir sevdiğim var usta. Onu kaybetmekten korkarım.
Nermin, neden sürekli benden kaçıyorsun?
Neden senden kaçacağım ya? Sürekli peşimdesin. Düş artık yakamdan.
Sen beni yanlış anlıyorsun.
Neyini yanlış anlayacağım ya? Her gün gazetelerde başka bir kızla resimlerin çıkıyor. Ben senin gönül eğlendireceğin kızlardan değilim anlıyor musun?
Onun için buradayım ya zaten. Sen onlardan çok ama çok farklısın. Onlar benim soyadıma, cüzdanıma koşuyorlar. Ama sen öyle değilsin. Bir başkasın sen. İnan bana. Daha önce tanımadığım, bilmediğim.
Sen ne diyorsun? Benim sevdiğim biri var.
Önemli değil. Bir kıza her zaman iki erkek sevebilir. Yeter ki biri daha fazla sevsin. Nermin. O da ben olacağım. İnan bana. Ben.
Ya gördüğünü unutursun ya da yaşamayı.